Arkadaşlar bugün sizlerle Red Ball dörde devam ediyoruz. Şöyle ben buraya da astım. Aa, gerisi buranın boss'unu göstereceğim. Gelin. Şöyle. Aa, bu zor değil. Hiç zor değil. Ama yani nasıl götürüyor. Üstüne gitti bile. Bunlar epey kolay. Yani bir bebeğe yaptırsanız iyi olur. Ya seviye bir bile bundan şeydir. Tabi ben burayı ezbere bildiğim için her şeyi biliyorum. Ne yapacak? Gelmeyin lan. Gelme. Gelme. Hadi abi, hadi abi. Abu Bakar. Ha bak. Zaten futbolu şeyim. Ben neden Abu Bakar dedim? Abu Bakar aşkı. Gelme lan, gelme. Aa, bu takip ediyor burada ya, bu zor ya. Abi çok şey. Zanımız kalırsa aa, ben sana yüklerim yine. Ya Cristiano Ronaldo. Dünyanın yedi harikasından birisi. Cristiano Ronaldo. Ve öldürüyoruz. Hayırdır oğlum? Sıkın lan o ayın deliklerinden, kraterlerinden. Susun lan.
İki sanımız kaldı. yetmişten devam ediyoruz. Evet, mağaralardan. Bittiler değil mi? Tamam. Böylelikle buraya geçiyoruz yetmişi.